Arkadaşlar ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar video çekeceğiz. Anasını satayım. Kaç gündür de video atmıyorum arkadaşlar. Farkındasınız mı? Bugün arkadaşlar Nulls Brawl oynayacağız. Yine hemşeki gibi. Ben hemen Griff'le başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz Griff'le. Şunu ya. Arkadaşlar akşam saatte arkadaşlar. Ne olaydı, canlı yayında sakın unutmayın arkadaşlar. Alttan katılın. Bayağı bir deli gibi kupa kasacağız arkadaşlar. Yani bayağı bir şey olacak yani. Arkamı bırakın satayım. Adamım. Ulti de boşuna harcadım. Allah senin cezanı versin. Yani arkadaşlar Griff oyunun güçlü karakteri sayılıyor kardeşim. Her karakteri alıyor yani. Hemen gidelim arkadaşlar. Allah kahretsin. Oğlum kaç günde video atmıyorum gördüğünüz gibi. Artık video atacağım. Yani sezon geldi. Kasmaya karar vereceğim. Arkadaşlar yarın anana altayım. Aha görünmez oldu. Lan gir. Aha oraya gelmiş. <laughs> Lan ne vuruyorsun kardeşim? Seni ananı ağlatacağım. Gel lan buraya. Bence beni ağlatamam, bir geri kaçayım. Ben orada saklanacağım abi. Hadi Edgar alırsın lan. Alırsın bence. %4 alamam da ikisini. Neyse. Ama böyle çıksın. Ananı satayım, aldım. Aldı lan beni. Neyse. Arkadaşlar özlediniz mi lan beni? Özlemişsin hiç, ben de hıyarım. Ben kasmıyorum. Arkadaşlar en çok pım yönetmen Buzz arkadaşlar. Bir de Frank yani. Rahat kasıyorum kardeşim. Ben yapmıştım yani ama neyse. Şimdi yine Griff'e girmeyelim. Bir başka karaktere girelim kardeşim. Bununla girmeyelim. Gireyim. Byron'la gireyim. Byron adamla gireyim ya. Adamın teki be. Neyse kardeşim girelim arkadaşlar. Can veriyor. O özelliğini çok seviyorum. Ha, başladık. Yani Exhaust destekte kullanı bayağı bir şey yapar yani destek. Adam olan tamam. Hadi. Şunu kırayım. Ama başta şunu vurdu. Akşam oldu. Aha. Aha. Sen adam ol lan.
Bak bana ihanet edersin, işin çok kötü düşer kardeşim. Tamam mı? Adam ol. Beni satarsa arkadaşlar öldüreceğim onu. Ah. Gel lan buraya. Ama ya kardeşim. Allah öldüreceğim. Ulan bu yaman karakter çıktı. Ananı senin. Allah söz var da neyse. Bunu da oynamayacağım. Boş bir karakter zaten. Oyundan taraya kaldırılması gerekiyor. Şuna baksana. Pizza okuyor ya. Neyse. Arkadaşlar. Şunu oynamayacağım. Mal bir karakter zaten. Şey de o oyundan kaldırılması gerekiyor arkadaşlar. Mal gibi kardeşim karakter ya. Neyse 8 bit. Mal gibi karakter hepsi. Oyundaki tüm karakterler mal abi. Mal mal. Şuna baksana anasını sattım. Ne mal oyun ya. Neyse. Arkadaşlar bir de Arena of Valor'un devamını istiyorsa arkadaşlar. Lütfen bu videoyu 5 like gelirse arkadaşlar Arena of Valor çekeceğiz. Bayağı güzel bir şey yapacağız. Bir de arkadaşlar sakın unutmayın. Akşam ne ayda canlı yayındayız arkadaşlar. Bayağı bir deli gibi kupa kasacağız arkadaşlar. Allah seni cezanı versin lan. Kaçtı. Neyse ben şuradaki şeyleri alayım. Eğer bir şey yarar. Uy. Uy. Alır lan belki beni. Alır da kardeşim. Geri kaçayım. Allah senin cezanı versin. Allah senin cezanı versin. Ben sana ne diyeyim ya. Mortis. Allah senin cezanı versin. Kara oynamayacağım. Ya da oynayayım ya. Şunu oynayayım. Kalkan yapayım. Şimdi hemen basalım. Yani bayağı bir şeyler yapacağız arkadaşlar var ya canlı yayında. Brawl Stars TikTok videolar da çekerim arkadaşlar, siz isterseniz. Like gelirse tabi. Bu videoya arkadaşlar 6 like gelirse şey çekeriz. Yani Brawl Stars TikTok videolar gelir bence. Yani güzel olur arkadaşlar. Hop. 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 Sen ne kralsın? Akşam olurum kralım. Ben şurada olacağım kralım. Uy, uy, hızlı koşuyor arkadaşlar. Ana.
Anasını sattım. Hayır. Allah seni bir. Oğlum ya. Kral yaktım lan beni. Edgar oynadım. Yok. Edgar'a yedi. Ben neydi oynasam o? El Primo diyeyim. Ne dersiniz arkadaşlar? Ben şuraya El Primo seçeceğim. Çok güzel. Hemen basalım arkadaşlar, oynayalım. Oh, çok güzel olur bence. Vuruşları zaten aynı vuruşlar, anasını sattım. El Primo zaten tanıyorsunuz arkadaşlar. Vuruşları aynı. Kaç tane vuruyor lan El Primo? Oha, 5, 4 tane, 4 tane vuruyor. Ya belli. Adam ol oğlum. Yerine gideni satışı, Allah'ım bana sabır ver. Kız işim bitecek. Allah öldürebilecek. Vıy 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 vıy. Allah seni versin. Oğlum vurmayın. Vurmayın. Vurma vurma. Ananı sattım. Vurma. Siktir lan. Ya Allah aşkına. Gidip bana satışıyorlar ya. Aha, şimdi bitirdi, sattı. Lan ben seni satacağım. Allah seni cezanı versin. Allah senin cezanı versin. Ay. Söveceğim ha. Yemin ederim böyle de öldürseler söveceğim ya. Anasını sattım. Gelip bana sataşıyorlar. Başka adam bulamıyor musunuz ya? Anasını ya. Ağla. Senin kafanı ben. Neyse arkadaşlar. Baş verelim. Sinirlenmeye gerek. Ölüm adını ölüm koymuş. Seni ölüm. Neyse arkadaşlar. Adam ha. Allah seni cezanı versin çocuk. Kaç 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 kaç. Bir şey. Ben sana ananı ağlatmayı iyi bilirim diyecektim. Şimdi arkadaşlar ben sinirimden ne yapayım? Ha, söylesiniz. Oğlum bakın yemin ederim belki vurarsınız sizin akıl. Neyse söveceğim bak ha. Belki öldüreceksiniz size. Bakın arkadaşlar küfre salacağım videoyu. Nasıl ya? Geri bana satışıyordu. Kaçın başka adam görmüyorsunuz. Hesaplaşma modunda 10 tane mi 20 tane adam var. Aha öldürdüler. Ah canıma be. Vurursanız. Konuşuyor. Aha. Kaç kaç kaç.
Vurma. Anlamı. Vurma oğlum. Ya ben senin ananı ağlatacağım. Ağlatacağım lan. Allah'ım bana sabır ver. Hayır, sövmüyorum arkadaşlar. Yeminlerim kendimi zor tutuyorum. Sövmeye karar verdim. Yeminlerimi söveceğim ha şimdi. Ya kardeşim bir şey bana bırakın ya. Vurma oğlum, vurma, vurma. Onu satayım. Vurma. Ha şöyle be. Ne adam var ya. Oğlum sıkmayacağım. Gel lan buraya. Seni öldür. Onu satayım. Ölecek adam. Gel lan buraya. Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı. Ananı. Bak kardeşim niye öldün? Niye öldün? Allah senin! Allah'ım bana sabır ver. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Ya ben annesini satayım. Ya vurmayın kardeşim. Niye vuruyorsunuz? Bakın niye vuruyorsunuz? Ya ben... Neyse arkadaşlar vuruşları. Aynı kardeşim sen de bir vuruş yapıyorsun ya Primo ya. Ve efekt olsun ya. Arkadaşlar sezon 7'de bir kutuyu alabildiniz mi? Yani 20 tane. Gel kardeşim. Adam ol. Gel. Gel arkadaş olalım. Ona alacağım. Ben alacağım. Ona ananı satayım. Öldürme öldürme öldürme. Ananı sattım. Vurma. Vurma. Ha şöyle adam oldu. Adam olan. Ha. Oldu. Ben seninle dostum. Gel lan buraya. Siz beni dövdünüz. Birazcık da ben siz döveyim ha. Ulan 20 kupa kazandım sadece. Ha 15 kupa kazanmışsın. Ya yani bana göre birazcık Edgar seçeceğim.
Arkadaşlar bir yerden de sonra videomuzu bitiriyoruz. Yani akşam boyunca bir video çekeceğiz. Belki normalde video gelmiyor arkadaşlar. Yani inşallah gelir yani. Boş demeyelim yani. Boşluğumuz. Allah seni cezanı versin. Oğlum. Oğlum nereye gidiyorsun? Ha. Bu ultimi boşuna harcamayacağım sürekli gibi. Ha şimdi gideyim. Haha. Ne yapıyor oğlum? Sağ kardeşim. Oh. Mis gibi. Oh. İyi geldi. Neredesiniz lan? Gelin lan buraya. Aha. Selamun aleyküm. Sizce şimdi kaç vuruşa? Bir vuruşa. Aldım. Brock. Brock varmış. Ağladı. Ağla lan. Bana ne oğlum? Bana ne? Bana ne? Beni vuruyorlar. Ben ağlamıyorum. Gelip beni öldürüyorlar. Ya gibi ağlamıyorum. Aha. Oha lan kaç kupa kastı ya. Nasıl? Bunu seçmeyeceğim. Ne seçeyim arkadaşlar şimdi? Bunu seçelim. Adam gibi adam. Hangi? Ben bunu seçeyim abi. Bu güzel bence. Şimdi halini iğreniyorum ya. Neyse bu seçeyim. Kızgın bu. Kinglerin King'i. Ulan video kaç saat sürdü lan? Neyse arkadaşlar. Şimdi hop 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 hop. Abi vurma. Allah senin cezanı versin abi. Allah sizin cezanızı versin. Sinir edemiyorum arkadaşlar. Hali sinirlendirmiyorum yani. Allah bana sabır veriyor. Oğlum ne yazdın buranın karakteri ya şurada. Ya mal gibi karakter yemin ederim. Aha, öldürdüm.
Allah Allah'ım bana sabır ver. Bir saate vuruyor ya. Anasını satayım ya. Oğlum bir arkadaşlar böyle devam istiyorsanız trolleme videosu da gelecek. Şöyle gidelim. Hop. Aha. Ben onların arasına girmek istemiyorum çünkü ölürüm. Aha. Oo. Oh. Senin cezanı versin. Sen şimdi ne yapacaksın? Nana yemedin mi? Gel lan buraya. Gel lan. Pislik herif sen. Bana mı sataşıyorsun lan? Allah seni cezanı versin. Adam ol lan. Allah. Allah ne olur ne olur karşına alır. Vay. Allah seni versin. Adam. Pislik herif. Ulan vurursaydın. Sen orada ölmedin mi lan? Git orada. Zaten öleceksin kardeşim. Git orada öl, kendini öldürtme. Deli ya. Adam deli, anasını sattım. Adam deli ya. Kardeşim zaten öleceksin. Oo, güzel kazandık arkadaşlar. Keyifli yerimizde. Çak çak çak. Pogo adamsın lan. Colt seçsem mi acaba ya? Colt seçmeyeyim. Arkadaşlar biri oynamıyor mu sizce? O birini çağıracağım abi, satalım diyeceğim. Lan benimle satan yok mu lan? Hiç kimse oynamıyor. Nasıl satayım? Oğlum bir adım mıyız? Siz vatan için ölmeye hazırsanız gelin vatanımızı terörist bırakmayalım. <laughs> Adam ne Türkiye'm? Senin için ölmeye hazırım. Siz vatan için ölmeye hazırsanız gelin vatanımızı teröristlere bırakmayalım. Ananız ben size ne diyeyim çocuk. Hu hu. En akıllı kimmiş? Bakalım. Ne arkadaşım? Evet arkadaşlar. Biz de videonun o zaman sonuna gelelim. Arkadaşlar bu tarz videodan da açtıysanız arkadaşlar. Benim için akşam saat 8 arkadaşlar. Normalde canlı yayındayız. Deli bir kupa kasacağız arkadaşlar orası sakın unutmayın. Yani videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Ve bay bay.